Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Farming Simulator iki bin on sekiz oyunumuzla beraber karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bir önceki o videoda bu tarlayı şey yapmıştık, biçmiştik, döver biçerimizi orada görüyordunuz. Şu demiştim ki o videonun sonunda arkadaşlar videonun dakikasına baktım, bir de aklıma yeni bir fikir geldi. Balyaları başka bir videoda yapalım demiştim ve o videoyu şu anda izleyeceksiniz arkadaşlar. Her şeyi hazırladım. Şöyle onu oraya koydum. Balya şeyimizi de oraya koydum. Makine de burada arkadaşlar. Üçünü de biz yapalım istiyorum. Başlatalım şöyle. Şöyle bakalım önden. Bunların işini biz yapalım istiyorum arkadaşlar. Yani sürücüye vermeden. Devam edelim şöyle arkadaşlar. İyi bir, aslında iyi aklıma geldi o. Yeni bir içerik çıktı. Hem de video fazla uzun sürmedi. Zaten video atana kadar da biz çok fazla uğraştım arkadaşlar. Sebebi depolama alanının az olması. Kusura bakmayın, bunları da size söylüyorum. Benim sorunum aslında. Sizlerin sorunu değil ama gene de hoş görün arkadaşlar. Benim sorunum da değil aslında. Telefonun sorunu. Telefonun yapımcılarının sorunu. on altı gigabayt hafıza koymuşlar. Telefona artırılabilir hafıza koymamışlar. Bu ne demek istersiniz buna yani? Ne olabilir? İnsan bir artırılabilir hafıza yeri koyar. Hiçbir şey takamıyorsun. on altı gigabayt hafızayla nereye kadar gidebilirsin ki? İşte telefon markasını belirtmek istemiyorum arkadaşlar. Yorumda, yorumlarda sorarsanız söyleyebilirim. Her neyse güzel olacak arkadaşlar. İnşallah buraları yapacağız, bitireceğiz. Öbür videodaki aklımdaki içerikte arkadaşlar. Şu öbür gördüğünüz karşıdaki tarlayı arkadaşlar. Oraya ekmek ve orayı biçmek arkadaşlar. Onu aklımdan geçiyor. İnşallah bir şey olmazsa orayı da yapacağız arkadaşlar. Yavaş yavaş şuraları yapalım arkadaşlar. Dediğim gibi sıfırdan hayatı da istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Güzel bir fikir geldi zaten sıfırdan hayatta aklıma. Güzel güzel şeyler geliyor zaten. Farming Simulator iki bin on sekiz. Oyunun ismini demek istedim.
Şuradan da geçelim arkadaşlar. Otomatiğe versek mi acaba? Evet, birkaç tane balya çıktı. Bunu otomatiğe verelim arkadaşlar. Şu aracımıza geçelim, öbür aracımıza. Çalıştıralım bunu. Böyle dikkatli bir şekilde, fazla gaz vermeden. Bunlar tekli alıyor arkadaşlar. Çift almıyor. Aa, o önümüze gitmiş. Ama of ya, çok fazla gaz veriyor. Onu ayarlayamıyorum. Dediğim gibi bunlar sadece tekli alabiliyor. Fazla almıyor. Bunun otomatik toplayıcısı da var. İsterseniz onu da yapabiliriz. Sıfırdan hayatta yapabiliriz. Ne oluyor? Geri geri geliyor. Güzel oluyor arkadaşlar. Bunu da gidip ineklerin önüne atacağız. Yesinler, bize biraz süt versinler. İnekler, sığırlar, öküzler. Neyse, videoda da şey yapmış olmayayım, argo konuşmuş olmayayım. Koyunları da yapacağız arkadaşlar. O tarlayı da koyunlar için kullanacağım. İnşallah güzel olacak. Şunu hemen alalım onun önünden. Aldım. Şuradan da hemen. Sevdiniz mi arkadaşlar Farming Simulator oyunumuzu? Daha değişik bir içerik çıktı. Bence daha güzel oldu diye ben düşünüyorum. Siz de ileride inşallah sevmişsinizdir arkadaşlar. Birazcık da değişik içerikler çıkarmanın vakti geliyor yani. Her şeyi aynı oynamak. Bir bilgisayarımız olsa her, her gün farklı farklı oyun atabiliriz. Ya da güçlü bir, aman depolaması güzel bir telefonumuz olsa daha güzel oyunlar atabiliriz ama inşallah o da olur diyelim. Bir dakika abi, kusura bakma. İşaret vereceğim biliyorum. Yitiyor lan. Ver lan balyamı. Ay anasını. Tamam, biz on, ben onu oradan alırım. Pek de gerçekçi olmadı ya. Hatta çok gerçekçi oldu. Şaka şaka. Başka balya çıkarmış mı bu? Ben hemen çıkardım. Bu iki saat neyi bekliyorsa. Aa. Traktörü bir düzeltelim ya. Traktör feleğe şaştı. Şuraya getirelim şöyle.
Lan oğlum sen de gidip niye ona vurup vurup duruyorsun ya? Vurmasana. Bak şimdi sana kızacak. Niye bana vuruyorsun diyecek. Ben varım diye şimdi bir şey demiyor. <laughs> Bak daha onun üstüne doğru gidiyor. Bu yaptığımız araç Fendt, koyduğumuzda üstüne Massey Ferguson. Massey desek daha güzel olur. Bitirdin kardeş. Eline sağlık. Sağ ol ya, Allah razı olsun. Dur yanına gidelim de bir söyleyelim. Traktörümüzü alalım. Bunu köşeye çekelim arkadaşlar. Hemen şöyle. Sabah gündüz gündüze doğru geliyor. Gün dönümü yani şey sabahtan akşama doğru dönmesi falan çok şey oluyor arkadaşlar. Hemen oluyor. Birazcık daha kısa zamanda olsa daha güzel olabilirdi diye düşünüyorum. Bunun arkasına da bir şey takarız ya. Şunu da alalım. İneklerimizin oraya götürelim. Bunu dökelim. Başka yapacak bir şey varsa yapalım. Güzel oldu. Balyaları da başka bir bölümde toplamamız. Gaz keselim biraz. Tamam. İnek yok diyeceksiniz. Evet, inek yok arkadaşlar. Bakalım içeridekiler bitiyor mu? Bitmiyordur. Bitmiyor. Dur bakayım, bitiyor mu? İş teklifi geldi. Ben yapmayacağım. Evet arkadaşlar, inekleri öbür bölümde mi alsak ki acaba ya? Ya da dur ben hemen inekleri alayım da geleyim arkadaşlar. İnşallah video kapanmaz. Şunu şuraya lan diye koyalım. Şunu şuraya hemen koyalım. Onları neyle alabiliyorduk? Traktörle miydi? Hayvan şeyi nerede? Onu hemen bir bulalım. Bunlar da ağaç kesmek için. Bunu alayım. Traktörle götürebiliyor muydu bu? Traktörle mi götürüyordu? Hatta bir tane araba alalım. Onu da hemen götürelim arkadaşlar. Şunu alalım. Hangi renk olsun? Beyaz olsun. Bunun arkasına da kalın götürelim arkadaşlar. Sağ ol baba. Hadi gidelim. Bu adam bizim babamız galiba. Öbürü de bizim abimiz mi? Amcamız da olabilir. Bu oyun multiplayer'de oynanabiliyor arkadaşlar. Bağlanılıp da oynanabiliyor. Güzel. Yani bence seveceksiniz oyunu.
Hemen şuradan çalıştıralım. Ne alalım? Şunu almam zaten. Bunu hiç almam. Şunu alırım. Tamam. Doldurduk. Gidelim bakalım. O iş teklifine basmayacağım arkadaşlar. Video uzun sürmesini istemediğim için. Bu inekleri de koyalım. Videomuzu bitirelim bence arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Ne diyebilirsiniz ki? Video biter zaten siz izleyince. Her neyse. Burada da gördüğünüz gibi hayvanların şeyini toplayacağız arkadaşlar. Onu da öbür bölümde inşallah çekeriz. Görüyor musunuz? Oynadıkça içerikler çıkıyor arkadaşlar. Güzel olmuş böyle olması. Oynadıkça içerikler çıkıyor. Bakın şimdi hayvanlarımıza bir bakalım. Bu beyefendiyi ne yapalım? İnekleri işine yarayacağı için arkadaşlar. Bunu şuraya koyalım. Arabamızı çıkaralım bunun içinden. Güzel oldu. Araba da almış olduk. İneklerimizi gördüğünüz gibi arkadaşlar. İneklerimizi de aldık. Maşallah deyin ineklerimize. İşimize başladık. Evet arkadaşlar, bu videoya like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bu serinin devamını istiyorsanız belirtmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.